Cumhuriyet Halk Partili kadınlardan araştırma şirketleri üzerinden İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına tepki. Araştırma şirketleri kadınlara yönelik yaptığı anketten çıkan çarpıcı sonuç ne? Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları İl Başkanı Sevinç Şenol yaptığı açıklamada, Metropol Araştırma Şirketi'nin Temmuz 2020'de yaptığı araştırmaya göre sözleşmeden çekilmeyi isteyenlerin oranı %17'dir. Konda Araştırma Şirketi'nin Ağustos 2020'de 32 ilde yaptığı son araştırmaya göre sözleşmeden çekilmeyi isteyenlerin oranı %7'dir dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları İl Başkanı Sevinç Şenol ayrıca şunları söyledi.
İstanbul Sözleşmesi 2011 yılında tüm siyasi partilerin ortak kabulüyle bir tane bile red oyu olmaksızın kabul edilmiştir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak o gün savunduğumuz değerleri bugün de savunuyoruz. Şiddetle mücadelede son derece önemli olan bu sözleşmeye sahip çıkmaya devam ediyoruz. O gün sözleşmeyi alkışlayan, öven, başarı hikayesi olarak gören AKP iktidarı ise bugün sözleşmeyi kötülüyor, zararlı buluyor, kaldırmak istiyor. AKP iktidarına sormaya devam ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin hangi maddesinden rahatsızsınız? AKP iktidarı yaşamakta olduğu siyasi kaygılarla, oy kaygısıyla, yani küçük hesaplarla sözleşmeden çıkmak istiyor. Kadın ve erkeğin eşit haklara sahip olmasını bir türlü kabullenemeyen çeşitli çıkar grupları da bunu fırsat bilerek adeta karalama kampanyası yürütüyor. Gelin bu karalama kampanyasında neler söyleniyor, neler doğru, neler yanlış biraz daha yakından bakalım.
Sözleşme dış güçler tarafından hazırlanıp Türkiye'ye dayatılıyor.
Sözleşmeyi onaylayıp imzalayan ilk ülke olan Türkiye, sözleşme metninin hazırlanmasında, imzaya açılmasında etkin rol oynamıştır. Sözleşme 24 Kasım 2011'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sözleşme toplumu cinsiyetleştiriyor, eşcinselliği teşvik ediyor.
Sözleşmenin konusu insanların cinsel yönelimi ve cinsiyet kimliği değildir.
Sözleşme sadece tek bir maddede şiddet söz konusu olduğunda kimseye ayrımcılık yapamazsınız demektedir. Nasıl ki şiddete maruz kalan kişiler için ten rengine, evli olup olmamasına, siyasi görüşü ya da dini inancına göre ayrım yapılamayacaksa, cinsiyet kimliği nedeniyle de ayrımcılık yapılmayacaktır. Şiddetsiz bir hayat herkesin en temel hakkıdır.
Sözleşme erkekleri mağdur ediyor.
Sözleşme, şiddet uygulamayan erkeklerle ilgili bir hüküm içermemektedir. Evden uzaklaştırılanlar şiddet uygulayan, tehdit eden ve suçlu erkeklerdir. Suçlu olmayan erkekleri rahatsız edecek herhangi bir durum yoktur.
Sözleşme yüzünden kadının beyanıyla başka hiçbir delil olmaksızın erkekler hapse atılmaktadır.
Sözleşmede kadının beyanıyla verilen tek karar tedbir kararıdır. Şiddete uğrayan kadın ve çocukların mağdur edilmemesi için geçici maddi yardım yapılması, kalacak yer sağlanması, şiddet uygulayanın evden uzaklaştırılması gibi tedbir kararlarında kadının beyanı esas alınmaktadır. Beyanla verilen hapis kararı kesinlikle yoktur.
Sözleşmeye dünyada her yerde tepkiler var.
Sözleşme şu an 45 ülke ve Avrupa Birliği tarafından imzalandı. Tunus ve Kazakistan gibi ülkeler de sözleşmeye dahil olmaya çalışıyor. Polonya hükümetinin sözleşmeden çıkma talebi tüm ülkeler çıkıyormuş gibi yansıtılmaya çalışılıyor.
Sözleşme boşanmaları artırıyor, evlenme sayıları azalıyor.
Sözleşmede evlenme ya da boşanmayı teşvik edici bir madde yok. Ülkemizde yaşanan toplumsal, sosyal ve ekonomik değişim nedeniyle evlilik yaşı ilerlemekte ve aile başına çocuk sayısı düşmektedir. Boşanmaların başlıca nedeni aile içi psikolojik, ekonomik ve fiziksel şiddettir.
Sözleşme dinimizi, kültürümüze aykırı, bize uymuyor.
Sözleşmede dini yönlendirmeye dair hiçbir madde bulunmamaktadır. Aksine hiç kimseye dini inancından dolayı ayrımcılık yapılamayacağının altını çizer.
Toplumun büyük çoğunluğu sözleşmeden rahatsız, iptal edilmesini istiyor.
Metropol Araştırma Şirketi'nin Temmuz 2020'de yaptığı araştırmaya göre sözleşmeden çekilmeyi isteyenlerin oranı %17'dir. Konda Araştırma Şirketi'nin Ağustos 2020'de 32 ilde yaptığı son araştırmaya göre ise sözleşmeden çekilmeyi isteyenlerin oranı %7'dir.
Sözleşme kadına süresiz nafaka hakkı vermektedir.
İstanbul Sözleşmesi'nde nafakaya ilişkin herhangi bir düzenleme bulunmuyor. Süresiz olarak uygulanmasına karar verilebilen yoksulluk nafakası Medeni Kanun'da yer almaktadır. Ayrıca sadece kadınlara tanınan bir hak olmayıp gerekli koşulların bulunması halinde erkeklere de tanınan bir haktır. Bu doğrular, yanlışlar daha da çoğaltılabilir tabii ki. Siyaset üstü bir konu olan bu alanda insan haklarına inanan, laik, demokratik, çağdaş yaşamı savunan herkesi birlikte mücadeleye davet ediyoruz. Ülkemizi kadının hiçbir söz hakkının olmadığı, adeta bir eşyaymış gibi alınıp satıldığı Bedevi Arap ülkelerine benzetmeye çalışan, kadını sadece anne, sadece eş olarak konumlandıran, toplumsal, sosyal alanlardaki haklarını sınırlandırmak isteyen karanlık zihniyete karşı susmayacağız. Mücadelemizi dayanışmayla çoğaltacağız. Bu zulmü hep birlikte durduracağımıza olan inancımızla İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyoruz.